Spor kitaplığından merhaba. Bugün sizlere Kocaman Bir Adam isimli kitabı tanıtacağız. Barış Tut'un kaleminden çıkan eser, sıra dışı bir teknik direktörün portresi alt başlığıyla yayımlanmış. Kitap, bu başlığın hakkını verircesine ilginç bir projenin ürünü. İçeriği itibariyle Türk spor tarihinde ilk ve tek olma özelliği taşıyor. Zira kitap, tahmin edilenin aksine bir biyografi değil, daha dar alanda yapılmış özel bir çalışma. Barış Tut, kitapta Aykut Kocaman'ın İstanbulspor'un başında geçirdiği 2003-2004 sezonunu mercek altına almış. Yazar eser için yola çıkış hikayesini şöyle anlatıyor. Odağında Aykut Kocaman'ın olduğu bir kitap yazma düşüncesi 2003 yılının Mart ayında aklıma takıldı. Ajax, Barcelona Cruyff adlı kitabı okumayı yeni bitirmiş ve hayli etkilenmiştim. Bir futbol düşünürünün oyuna, hatta dünyaya bakışını, değişen düşüncelerinin izini kaybolmadan elimde tutabilmenin, daha doğrusu zihnime aktarabilmenin heyecanını yaşamıştım. Bu parlak çalışmadan ilham aldığımı gizleyecek değilim. Böylece bir teknik direktörün bir sezonunu mercek altına almayı tasarlamaya başladım. Bu düşüncesini Aykut Kocaman'a açan Barış Tut, teknik adamın olumlu cevabıyla zorlu süreci başlatmış. Ve bir sezon boyunca Aykut Kocaman'ı gölgesi misali takip ederek kitabı hazırlamış. Barış Tut, boş stadlarda oynanan hazırlık maçlarında da, takımın Samsun deplasmanı dönüşünde yaptığı 11 saatlik otobüs yolculuğunda da Aykut Hoca'nın yanında olmuş. Yazar, böylesine yakın ilişki içinde olduğu Kocaman'ı kitapta şöyle tanımlamış. Kendi yazgısına terk edilmiş bir kulüpte genç bir teknik adam meslek ahlakını, çalışkanlığı, spor bilincini tüm çalışma arkadaşlarına benimseterek imrenilecek bir ortam oluşturmuştu. Aykut Kocaman'ın İstanbulspor'unun, ülke futbolunun tüm çıkar çekişmelerinin hem dışında hem ortasında bir ada olduğunu düşünüyorum. Barış Tut, İstanbulspor'un idari ve ekonomik sıkıntılarla boğuştuğu bu süreci tüm çıplaklığıyla aktarıyor. Yazar, 38 yaşındaki teknik adamın imkansızlıklar içinde kurmaya çalıştığı düzene an be an tanıklık etmiş. Yazar, kulübün o yılki durumunu şu cümlelerle okuyucuya aktarıyor. Aykut Kocaman'ı adım adım izlerken İstanbulspor'un trajedisine kayıtsız kalabilmek mümkün değildi. Doğrusu bu kitap biraz da adanın öteki sakinlerinden parçalar içeriyor.
Onlarla birlikte yaşarken gösterdikleri dayanışma ve oluşturdukları takım ruhu karşısında duygudaşlık kurmak kaçınılmazdı. Bana çocukluğumdan kalma tertemiz futbol sevgisini hatırlattılar. İnişli çıkışlı sezonda Aykut Kocaman ilk yarı sonunda görevinden ayrılır. Ancak çok uzun sürmeyen ayrılığın ardından göreve döner ve takımını ligde tutmayı başarır. Bu yönüyle kitap, başarı öyküsü anlatan benzerlerinden ayrılıyor. Parlak galibiyetlerin yanında acı veren mağlubiyetleri de okuyucuya sunuyor. Hem de sadece sahada oynanan kısmıyla yetinmeyerek. Her maç önünde ve sonunda yapılan söyleşilerle kitap bir günlük hüviyeti kazanmış. Kitabın son bölümünde ise söz Aykut Kocaman'ı yakından tanıyan isimlere geçiyor. Babası, eşi, abinin yanı sıra Yeşil Saha'dan arkadaşları ve dönemin İstanbulspor yöneticilerinin Aykut Kocaman hakkındaki değerlendirmelerini okuyacaksınız. Sizlere Kocaman Bir Adam kitabını tanıttık. Spor kitaplığından şimdilik bu kadar. Bizlere sosyal mecralarda Spor Kitap Ligi yazarak ulaşabilirsiniz. Bir sonraki bölümde görüşünceye kadar kitapla kalın.